Evet arkadaşlar, şu an yaptık. Avatar filmini bilirsiniz. İzlersiniz, böyle adam Avatar'ı kontrol ediyor. Aşırı güzel oldu. Baksanıza arkadaşlar. Canavarla yapıyorduk en son. Canavar bozuldu. Götürdük, daha gelmedi. Biz de bunu şeyle yaptık. Böyle böyle yani bir iki haftadır uğraşıyoruz. Size göstermedik. Ama maalesef canavarımız bozuldu. Keşke bozulmasaydı, daha kolay yapardık ama arkadaşlar baksanıza şunun güzelliğine. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar
Güneşten gözükmüyor. Hı.
gözüküyor mu arkadaşlar? Çok güzel oldu ya. Bakın.
Cabbar amca.
Ha, Cabbar amca değil baba. Avatar bu. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.